Merhaba sevgili çocuklar, ben Serpil Öğretmen. Evet, bugün farklı bir masalla yine karşınızdayım. Bugünkü masalımız bir Anadolu masalı. Bu yüzden e, fark ettiyseniz bir maska, bir yüz boyamaya, hiçbir şeye ihtiyaç duymadım. Kendim olarak anlatacağım bu masalı. Çünkü e, Anadolu'nun birbirinden benzersiz hikayeleri var. Ve bunun için bir tasvire ihtiyaçları olduklarını da düşünmüyorum. Eşsiz oldukları için kendilerini anlatabilirler diye düşünüyorum. E, bugünkü hikayemiz biraz da mitolojiyle ilgili. E, hikayemizin adı Mit- Midas'ın Altınları. Bu belki e, çağrışım yapar. E, mitoloji tiyatro için çok değerli, çok biricik. E, çünkü e, Antik Yunan eserlerinin büyük bir çoğunluğu e, mitolojik hikayeler üzerine kurulu. E, ve e, Tanrı Dionysos e, tiyatro tanrısı. Bugünkü hikayemizin de baş kahramanı. Evet, hazırsanız ben masalı anlatmaya başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde Anadolu'nun batısında denizin lacivertinin, gökyüzünün mavisinin ve nehirlerin berraklığının konuşulduğu bir ülke varmış. Kral Midas'ın ülkesi. Kral Midas bu eşsiz ülkeyi kurmuş, mutlu mutlu oh sarayında yaşarmış. Ancak Kral Midas'ın gözü ne bu bahsettiğim denizin laciverdini ne de gökyüzünün mavisini görürmüş. Ne yemyeşil ormanları, ne kıyıdaki kaplumbağaları, ne de denizdeki balıkları görürmüş. Onun için varsa yoksa altın. Tanrı Midas hazine odasında oturur ve sürekli altınları sayarmış. Onun için en değerli, en kıymetli şey buymuş. Hatta öyle bir şey yapmış ki bütün altınları çuvallara doldurmuş ve her gün o çuvalları kontrol edermiş, sayarmış. bir, iki, üç, beş bin, altı bin, sekiz bin, yüz bin diye sayarmış sürekli. Bütün zamanını bununla geçirirmiş. Gel zaman git zaman Kral Midas sarayında sürekli hazine odasında oturup altınlarını saymaya devam ederken Tanrı Dionysos'un bir arkadaşına yardım etmiş. Tanrı Dionysos'un arkadaşı demiş ki, söyle sana nasıl yardımcı olabilirim? Midas bir şey istememiş. Sen koskoca Tanrı'nın arkadaşısın. Senden bir şey istenmez demiş. Ve onu göndermiş. Ancak Tanrı Dionysos bir ölümlüye muhtaç kalmak istemez. Gelmiş, Midas'ın karşısına dikilmiş. Evet Midas demiş, anlat bakalım.
Ne anlatayım demiş Midas. Ne istiyorsun benden demiş Tanrı Dionysos. Bir şey istemem, bir tanrıdan ne istenebilir ki demiş. Tamam işte sana diyorum, dile benden ne dilersen. Midas bir an düşünmüş. Ne dilersen mi demiş. Evet ne dilersen demiş Tanrı Dionysos. Hmm, o zaman ben en eski dileği dilemek istiyorum demiş. Tanrı Dionysos bir an düşünmüş. Neymiş o demiş. Tuttuğum altın olsun demiş Midas. Tanrı Dionysos emin misin demiş. Evet eminim tabii ki, bundan daha güzel dilek mi olur demiş. Tanrı Dionysos peki sen bilirsin demiş ve bundan böyle her dileğin istediğin her şey altına dönüşebilecek demiş. Kral Midas o kadar mutlu olmuş, o kadar mutlu olmuş, o kadar mutlu olmuş ki oh demiş, yaşasın, yeryüzünde benden daha mutlu bir kral yok, benden daha zengini de yok demiş. Hemen elini yanı başında duran masaya uzatmış. Masa birden altına dönüşüvermiş. Kral Midas oh demiş, birazdan da bahçeye gideyim de bahçedeki havuzun içindeki suyu da altına çevireyim demiş. Tam üstünü giyinmek için odasına girmiş. İpekten kumaş, oh ne kadar da güzel görünüyor demiş. Tam üstüne geçirecekken altına dönülmüş, dönüşmüş. Kral Midas şaşkınlıkla bakmış. Bu durumdan çok hoşnut olmamış çünkü ipeğin yumuşaklığını istiyormuş. Ancak olsun ağır ama altın, kimin altın giysisi var demiş. Evet, onda yürümeye başlamış. Sonra demiş ki en iyisi yemek yiyeyim de öyle ineyim aşağı demiş. Ve uşağını çağırmış. Çabuk bana mükellef bir masa hazırlayın demiş. Sanki aşçı bunu duymuş gibi hemencecik bütün masayı donatmış. Masada eşsiz lezzetli yiyecekler duruyormuş. Kral Midas yiyecekleri görmüş. Oh ne güzel demiş, ne kadar iştah açıcı. Tam elini uzatmış bir lokma alacakken ağzına atmadan altına dönüşmüş. Kral Midas'ın canı sıkılmaya başlamış. Oturduğu zaten sandalyede altına dönüşmüş. Elini mindere vermiş ki onu arkasına koysun. Yok, minder de birden som altına dönüşmüş. Kral Midas yavaş yavaş bozulmaya başlamış. Allah Allah, ne olacak böyle demiş. Elini tekrar yemeklerden birine uzatmış. Ancak onu da ağzına götürmeden altın olmuş.
Kral Midas ne yapacağını bilemez bir halde sarayı dolaşmaya başlamış. Nereye dokunursa altın oluyormuş. Nereye dokunursa altın oluyormuş. Muhafıza dokunmuş, altına dönüşmüş. Kapının kenarına dokunmuş, altın olmuş. Allah Allah. Çiçekleri koklamak istemiş, altına dönüşmüş. Her şey altın olmaya başlamış. Kral Midas da ne yapacağını bilememiş. En sonunda bir kapı açılmış ve iç-, içinden kızı koşarak Kral Midas'a doğru gelmiş. Kral Midas hayır yapma derken kızı ona sarılmış ve som altından bir heykele dönüşmüş. Kral Midas artık dayanamamış, hıçkırıklarla ağlamaya başlamış. Ağlamış, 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 ağlamış. Tanrı Dionysos çıkıvermiş karşısına. Tanrım ne olur beni bundan kurtarın demiş. İstemiyorum, altın falan istemiyorum demiş. Tanrı Dionysos demiş ki, ama az önce öyle demiyordun, çok mutluydun. Hayır mutlu değilim. Gö- baksanıza kızım bile altına dönüştü. Üzerimdeki giysiler çok ağır. Ne olur demiş, bu dileğimi geri alın. Tuttuğum altın olmasın demiş. Tanrı Dionysos, ben zaten hiç gitmedim. Burada olanları izlemek istedim. Bayağı da güldüm demiş. Ama sen de dersini aldın. Madem öyle git Gediz Nehri'nde yıkan, her şey eski haline geri dönecek demiş. Midas, tuttuğum altın ol- olsunun bir dua değil aslında bir beddua olduğunu o zaman öğrenmiş. Gediz Nehri'nde yıkandıktan sonra Tanrı Midas, şey Tanrı Dionysos'un dediği gerçek olmuş ve Midas eski haline geri dönmüş. Derler ki o günden bu yana Gediz Nehri'nin kıyısında kumsala küçük altın tanecikleri vurur. Evet sevgili çocuklar, hikayemiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir Anadolu hikayesi, e, mitolojik de bir hikaye. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.